Salı gününden herkese merhabalar. Evet, Mars Veli'nin yönetimi altındayız sevgili arkadaşlar ama çok kıymetli, eğlenceli bir gün olabilir bireysel olarak hayatlarımızda. Onun için bugünü böyle biraz yerimizde sayarak, uyuşukluk yaparak heba etmeyelim. Gerçekten verimli bir gün, özellikle irademizi gösterdiğimiz takdirde günü önemli işlerimiz, görüşmelerimiz, girişimlerimiz, konuşmalarımız adına rahatlıkla değerlendirebiliriz. Ayrıca çok şifa da dolu olan bir gün. Etrafımızdakilere çekinmeden yardım elimizi uzatalım. Dünkü canlı yayında size Muhittin İbnül Arabi'nin Ramazan'ın 14. gecesine denk gelen ay tutulmasından bahsettim. Orada onun bize bıraktığı emanet bilgilerden. O zaman böylesi bir dönemi duayla, sadakayla, bir ve birlik bilinciyle daha kontrollü ve güzel geçiririz diye düşünüyorum. Bugün de güzel geçecek bir günse, şifa da dolu bir günse hayatımızda ihtiyacı olanlara maddi manevi yardım etmek için harika kıymetli bir gündeyiz. Kendi bireysel olarak hayatımızda da çeki düzen vermek istediğimiz işlere yönelebiliriz. Merkür-Venüs kavuşumu olacak. Retro seyrine devam eden bir Venüs'le Merkür kavuşumu. O zaman ilişkileri gözden geçirebiliriz. Kırgınlıklar, kızgınlıklar, küslükler varsa bunları masaya yatırıp karşımıza alabiliriz küs olduğumuz kişileri. El sıkışmak, helalleşmek, özür dileyip sarılıp sarmalamak ve hani hayatımızı barış atmosferi içinde devam ettirmek için de çok güzel bir gün. Akşam saatleri, gece saatleri biraz krizli olacak sevgili dostlar. Uranüs var çünkü işin içinde. Ay Uranüs dikleşmesi var. Beklemediğimiz yönde planlar, programlar değişebilir. Gece saatleri biraz daha sakin kalmak güzel olur. Uranüs varsa işin içinde çünkü elektrik kaçağı verebileceğimiz, saçları biraz havaya kaldırabilecek durumlar içinde olabiliriz. Ay Aslan'daysa her ne olursa olsun, bir kriz bile olsa bunu keyifle yönetmeye özen gösterin. Unutmayın, böylesi bir dönem denge ister. Hepimiz için kolaylıkla deneyimleyeceğimiz güzel bir gün olması dileğiyle.